Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yaşar Bulut. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir şey yapayım. Nasıl, iyi misiniz? Ben de iyi, çok iyiyim Allah'a şükür. Bugün de size kısa bir video çekeyim dedim. Kıymalı patlıcanlı, jülyen kesilmiş patlıcanlı patlıcan tava yemeği yapacağım arkadaşlar. Şöyle ben malzeme hazırlamıştım, kızartmaya başlamıştım, onları göstereyim. Patlıcanımı jülyen kestim. Bir yandan da kızarttıklarım burada. Burada da yarım kilo kıymamı soğanla, yeşil biberle, domates rendesiyle beraber kavuruyorum. Kek yemekini atıyorum içine arkadaşlar. Patlıcanlarım burada kızarmaya devam ediyor. Dedim kısa bir video yapacağım. Onun için kusura bakmayın, az olsun öz olsun diye bu şekilde yapıyorum. Yemekle birleştirdiğimde sonuçta görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bütün malzeme pişti. Kıymamızı şöyle tepsimize bir boşaltıyoruz. Burada salçalı sos hazırlamıştım. Bunu da bu kıymayı boşalttığım tavaya döküyorum ki buradaki yağsından, kıymanın tadından suyu da faydalansın. Şöyle bir çırpalım. Hani bu tattan mahrum olmasın arkadaşlar. Hani buna etli mahlibe yapıyorlar. Bu da kıymalı mahlibe gibi bir yemek yapıyorum arkadaşlar. Patlıcanlı, kıymalı, jülyen patlıcanlı fırında kıymalı mahlibe diyelim. Yani bir adını. Şimdi tabana kıymamızı yerleştirdik arkadaşlar. Ankara tavası gibi. Şimdi dediğim gibi şöyle patlıcan bir tane, bir tane patates. Şöyle şu şekilde gidelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yemek ortaya çıkacak. Hem görünümüyle hem tadıyla mükemmel bir yemek olacak arkadaşlar. Kıymamız içinde de her şey mevcut. Kekinden, soğanından, yeşil biberine kadar her şey mevcut arkadaşlar. Yani bu da böyle bir musakka gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu da. Başka bir versiyon olarak.
Her zaman bir musakka yapıyordum ben. Çok güzel oluyordu. Bu sefer daha değişik bir stil denemek istedim. İnşallah bu da güzel bir yemek olacak. Ha, etle yapmak isterseniz daha güzel olacağına eminim. Et sevenler için. Mutlaka o da güzel olur. Şöyle kıymamı şuralarda yayayım biraz. Şimdi arkadaşlar bu sırayı bir dizeyim, size tekrar gösteririm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde dizdim. Görüntüsü çok güzel. Harika bir görüntüsü oldu. Altında kıyma tabanı var. 4 patlıcan, bir orta boy kuru soğan, 6-7 adet çeri domatesi, 5 adet sivri biberle, 1 adet de sarımsakla, diş sarımsakla bu yemeği hazırladım arkadaşlar. Şimdi salçalı sosunu veriyorum. Şimdi fırınımıza atacağız. Şöyle bir yarım saat bir pişireceğiz arkadaşlar. Manzara bu mudur? Budur. Görüntüsü de harika. Dehşet bir görüntü var. İsteyenler jülyen et kesip de böyle aralarına et de dizebilir arkadaşlar. Seçenekler çoktur. İstediği şekilde yapabilirsiniz. Kuşbaşı et, jülyen et ve kıymalı. Biz kıymalı yaptık bu sefer. Ben de ilk defa yapıyorum. Hani belki de bu tariften yoktur. Sonucu hep beraber deneyip göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kıymalı, alt taban kıymalı, jülyen patlıcanlı, yeşil biberli, domatesli meftunemiz hazır arkadaşlar. Deminden beri mahlube diyorum ama mahlube değil, bu meftune yani. Bunu etle yapıyorlar aslında. Ben kıyma şekilde daha değişik tarif yapmak istedim. İsteyenler yeşil biberler de süsleyebilir. Şimdi ben sizler için bir tadına bakalım arkadaşlar. Meftunemiz nasıl olmuş? Bismillah diyor şuradan. Ha, patates şey söyleyeyim, aralarında da patates var arkadaşlar. Şu şekilde. Görüyorsunuz, görselleri de çok güzel. Altında da kıyması şöyle. Çekilmiş şu kıyma, görüyor musun altındaki? Altında kıyma, tabanı kıymalı arkadaşlar. Lezzete benziyor. Bakacağız hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Patlıcanı alıyoruz. Kıymasından da.
Yani her zamanki gibi ellerime sağlık. Hakikaten çok güzel bir yemek olmuş. Lezzetiyle, görünümüyle, tarifiyle harika, değişik bir meftune arkadaşlar. Dilim en son döndü. Mağlup demekten kurtuldum. Meftune. Kıymalı meftune. Eğer arkadaşlar siz de bunu denemek, yapmak isterseniz kanalımı takip edip bu birbirinden güzel tarifleri sizler de yapabilirsiniz. Şu anda da kesme tatlısı yapıyorum. Onu da çekmedim. İleriki işin tadına bakıp ilk defa yapıyorum. Güzel olursa ileride bu tarifi de sizlerle irmikli kesme tatlısı paylaşacağım arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalda kalın. Herkese saygılar, sevgiler. Yeni gelen abonelerime çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın.